2 aylık çalışmayla üniversite sınavında ilk 1000'e girdim ve 3 haftalık diyetimle artık formdayım. Tarzı içerikler insanların istediği şeyleri kolayca elde edebilecekleri düşüncesiyle genelde ilgi çekici oluyor. Bu başarı içeriklerinin tıklanmasına, ilgi görmesine rağmen ben bugün bir <laughs> başarısızlıktan bahsedeceğim. Bana çok şey öğretmiş bir başarısızlıktan.
Mission failed. We'll get them next time.
Düşündüğün şey olursun deneyi. Earl Nightingale, Amerikalı yazar ve radyo spikeri. Kendisinin keşfettiği, hayatı boyunca oluşturduğu en değerli içerik belki ona göre, dünyadaki en garip sır adını verdiği şu ifade: düşündüğün şey haline gelirsin. You become what you think about. Bunu açıklamak için bir sürü farklı insanın hayatından örnek vermesinin yanında şöyle bir de bir yöntem anlatıyor bize. Diyor ki hayal ettiğiniz şeyi 30 gün boyunca yanınızda taşıyacak şekilde bir yere yazın. Onun anlattığı zamanda belki kağıt kalem zaten çok daha kullanımda. Bir yere yazın ve bunu sürekli olarak gece yatmadan sabah kalktığınızda okuyarak uykuya dalın veya uykudan uyanın. 30 gün boyunca bunu yaptıktan sonra daha sonraki günlerde bunun hayatınızda otomatikman zaten kovaladığınız bir şey haline, hedef haline geldiğini göreceksiniz gibi bir ifadesi var. Bunu bir çeşit deney şeklinde görüp ben de böyle bir adım atmak istedim. Kendi adıma sahip olduğum hayalleri bir kağıda yazdım. Tabii bir formatı da var. İstediği bir şey aslında. Bu iki parça bir kağıt olmasını istiyor ve birine yazmanızı istediği şeyler: Ask and it shall be given to you. Seek and you should find. Knock and it shall be opened unto you. Yani Türkçeleriyle isteyin ve o size verilsin. Arayın ve bulun. Tıklayın, kapıyı tıklayın ve o sizin için açılsın şeklinde. Bu düşünce <laughs> benim için heyecan vericiydi ve böyle açıkçası kendimce zorlandığım bir şeydi. Böyle hayal ettiğim başarı, oluşturduğum başarı beşgeninde benim için değerli olduğunu düşündüğüm bazı şeylerin her zaman istediğim şekilde ilerlemediğini gördüğüm zaman kendimi hatırlatmak adına uygulayabileceğimi düşündüğüm bir yöntemdi. Fakat açıkçası ben bunu 30 gün devam ettiremedim ve onun kurallarının içinde şu var. 30 gün boyunca eğer her gün bunu yapmazsanız 30 güne baştan başlıyorsunuz. Ben bu kağıdı her gece ve her sabah açıkçası okuyamadım. Başka bir çantamda kaldı, bir şeyler oldu falan filan.
Ama bunun kesinlikle bana kattığı bir şey var. Şu, açıkçası bu yöntemi denediğim için bu yöntemi denemediğim versiyonuma göre bence daha iyiyim. Çünkü yapabildiğim kadarıyla da hani kaç gün boyunca sabah okuyabildiysem, gece okuyabildiysem bu hayal ettiğim şeyi, olmak istediğim versiyonu kovaladığım noktada aslında daha iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Peki nasıl bir ders çıkardım bundan? Açıkçası her gün yanımda olduğunu düşündüğüm şeyleri kontrol ediyorum şu anda. Bu kağıdı taşımanın zorluğu. Telefonumuz, cüzdanımız belki ve bunu açıkçası telefonu da ekranda görebildiğim bir şekilde yapmayı düşünüyorum önümüzdeki 30 gün. Bu sayede böyle kendimi hatırlatmak bunu çok daha kolay olacak ve garip bir şekilde insan telefonunu unutmuyor. <laughs> Hayatımızın çok içinde. Ve bunu paylaşmak istememin sebebi temelde böyle oluşturulan içeriğe biraz karşı çıkmak aslında. Çünkü yani çok garip bir şekilde insanlara kolay olan çekici geliyor veya tüm marketing, o pazarlama teknolojilerinin hepsinin içinde belki bir ürüne, hizmete dair bu ürün, hizmet bu bir insanın hayatına katıldığı zaman hayatını daha iyi hale getireceğine dair bir kanıt sunma var. Bu kanıtı sunduğunuz zaman insanların sizin insanların ilgisini çekebileceğiniz savunuluyor. Ben bu şekilde olmadığını düşünüyorum. <laughs> İnsanların kendi tecrübelerinde başarısızlıklarını, çok iyi yapamadığı şeyleri paylaşarak da birbirinden bir şey öğrenebileceğine inanıyorum. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? İnsan gerçekten düşündüğü şey haline gelir mi? Ve bu yöntem gerçekten işe yarayabilir mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.